Matematik Hamleleri 1, Test 220, 1. soru. Osmanlı kelimesinin harfleri yer değiştirilerek oluşturulan anlamlı ya da anlamsız sözcüklerin kaç tanesinde M ile N yan yana bulunur ve sesli harfler alfabetik sıradadır? Şimdi M ile N yan yana bulunur dediği için M ile N'yi bir bağlayacağız ilk önce. Sonra diğer kelimeleri harfleri yazalım. O, S, M yazdık. A, N yazdık. L ve I. Şimdi normalde bunlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 kutu olduğu için 6 faktöriyel farklı şekilde yer değiştirirler. Çarpı M ile N'nin de aralarında yer değiştirmesi 2 faktöriyeldir. Ancak sesli harfler alfabetik sıradadır dediği için sesli harfler 3 tane olduğu için ve bu 6 faktöriyelde O, A ve I'nın da yer değiştirmeleri olduğu için bunu geri onların aralarında sıralanmasına bölmemiz lazım. Yani 3 faktöriyel bölüp onların aralarında yer değiştirmesini tek bir tane kabul etmemiz gerekiyor. O yüzden cevap bu 720, bu 2, bu da 6. Yani bununla bu sadeleşti. Bu 120. 120 çarpı 2, 240. Demek ki istenilen nesnelerin belli bir sıralamasını istiyorsa soruda tüm durumları yazıp onların aralarında yer değiştirmesine bölmemiz gerekiyormuş. İkinci sorumuz. Kümesinin elemanları kullanılarak 2500'den büyük 4 basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Şöyle değerlendireceğiz. İlk önce 4 basamakların buranın 3, 4, 5, 6 olduğu durumda bütün 4 basamaklı doğal sayılar bu sayılarla başlayan, yani 3 ile de 4 ile de 5 ile de 6 ile başlayan bütün 4 basamaklı doğal sayılar 2500'den büyük olduğu için buraya 4 sayı gelebilir. Buraya 7 sayı gelebilir. Buraya da 7 sayı gelebilir. Buraya da 7 sayı gelebilir diye ilk durumu değerlendireceğiz. Daha sonra 2 ile başlayan durumlarda buraya 2'nin geldiği durum diyeceğiz. Bir durum var. 2 gelecek çünkü. 2500'den büyük olması için bu ikinci basamağa 5 ve 6'dan bir tanesi gelmeli.
Yani 2 oldu. Buraya da 7 7 diyeceğiz ama bu sayıların arasında 2500 sayısı da var. Yani bunları çarpıp 1 çıkaracağız. Çarpalım. 7 kere 7 49. 7 kere 4 28. 49'da 28'i çarpalım. 8 kere 9 72. 4 kere 8 32. 7 de buradan 39. 2 kere 9 18. Elde var 1. Bu da 9. 17. 1372 sayı buradan var. Burası da 49 çarpı 2 98. Bir tanesi neydi bunların? 2500'dü. O zaman kaldı 97. Yani 1372'ye 97'yi ekleyeceğiz. 9, 16 elde var 1, 4, 1469. Cevap Denizli. Üçüncü sorumuz. ABC pozitif tam sayılar. A 2'den büyük eşit, B 3'ten büyük eşit, C 4'ten büyük eşit. Toplamları da 15 olacakmış. Yukarıda verilenlere uygun kaç farklı ABC sıralı üçlüsü bulunur diyor. Bunu özdeş hediye dağıtma gibi yapacağız. 15 tane top olsun özdeş. Bunu 3 kardeşe dağıtacağız. Birinci kardeş en az 2 tane alacakmış. 2 tane ona topu verdik. 3 tane topu da ikinci kardeşe verdik. 4 topu da üçüncü kardeşe verdik. Bunların artık kesinleşti 2, 3 ve 4 top oldukları. Toplam 15'ten kaç kaldı? Kaç top kaldı? 9 tanesini verdik. 6 top kaldı. Yani 6 tane top kaldı. Ve 3 tane kardeşe bunları istediğimiz gibi dağıtabiliriz artık. Ne yapıyorduk? 3 kardeş için 2 çubuk çiziyorduk. Yani özdeş hediye dağıtma sorularında ilk önce hediyeleri çizip sonra kişi sayısının bir eksiği kadar çubuk çizilir ve bunların yerleri değiştirilir. Bunun mantığı neydi? Mesela bu durum birinci kardeşin 6 top daha, ikinci kardeşin hiç top almadığını, üçüncü kardeşin hiç top almadığını simgeliyordu. Mesela şöyle yapalım. Mesela bu durumda 3 kardeşin de ikişer top aldığını simgeleyen durumdu. O yüzden ne yapıyorduk? Topların yer değiştirmeleri anlamsız olmadığı için çubukların da yer değiştirmeleri, özür dilerim, topların yer değiştirmeleri yeni bir sayıya yol açmadığı için, çubukların da yer değiştirmesi yeni bir sayıya yol açmadığı için, dağıtıma daha doğrusu yol açmadığı için tekrarlı permütasyonla çözeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 faktöriyel bölü 6 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel yapıp sorunun cevabını bulacağız. Çünkü 6 tane top tekrar ediyor. 2 tane çubuk tekrar ediyor. 7 kere 8 56, 2'ye böl 28. Yani cevap Denizli.
Demek ki tekrar tekrar söylüyoruz. Önceki sorularda da testlerde de vardı, anlattık. Özdeş hediye dağıtma sorularında. Hediyeler çiziliyormuş. 3 kardeş olduğu için 3 yuvaya ayırmak için 2 tane ayıraç kullanıyormuşuz. Dördüncü sorumuz. Bir restoran tatlıları müşterilerine ikram etmektedir. Yukarıdaki tabloda tatlılar ve masalar verilmiştir. Tatlılar şu koşullara uygun dağıtılmalıdır. İki masaya aynı tatlı ikram edilecek. Kalan iki masaya da diğer masaların yediği tatlıdan farklı olacak şekilde aynı tatlı ikram edilecek. Buna göre restoran tatlıları kaç farklı şekilde ikram edebilir? Şimdi şöyle başlayalım. İlk önce aynı tatlı vereceğimiz masaları gruplandıralım. Mesela AB, sonra AC, sonra AD, sonra BC, BD ve CD. AB'yi alırsam CD masasına aynı tatlı ikram edilir. AC'ye aynı tatlı ikram edersem BD, hepsini söylemeyeceğim, yazacağım eşlerini. Şimdi buradaki şey, sorudaki kilit olay şu. AB ve CD grupları burada var, burada var. Yani bu da aynı şeyi söylüyor. AB'ye aynı, CD'ye aynı tatlıları ikram edeceğim diyor. CD'ye aynı, AB'ye aynı tatlıları ikram edeceğim diyor. O zaman bunlar birbirinin aynısı olduğu için bu durumu değerlendirmeyeceğim. BD'li durumu da değerlendirmeyeceğim. Çünkü yine iki durum var. BC'li durumu da değerlendirmeyeceğim. Çünkü eşi burada var. Sonuçta çünkü bu diyor ki AB'ye aynı tatlıyı ikram edeceğim ve CD'ye aynı tatlıyı ikram edeceğim. Bu da diyor ki CD'ye aynı ikram edeceğim, AB'ye de aynı, AB'ye ayrı, yani aynı tatlıyı ikram edeceğim ama buradakiyle aynı şeyi söylüyor. O yüzden aslında bizim kaç farklı gruplamamız var? 3 farklı gruplamamız var. Şimdi AB'ye 5 tatlıdan birini verdik diyelim. Yukarıda 5 çeşit tatlı var çünkü. AB'ye dondurma verdik diyelim. Ama dondurma bu 5 taneden bir tanesi. CD'ye geri kalan 4'ünden birini vermemiz lazım. O zaman buradan kaç durum oluştu? 20. 20 de buradan oluştu 40. 20 de buradan oluştu 60. Yani cevap Denizli oldu. 7. sorumuz.
Mobilya satan Arınç Bey vitrininde 3 farklı koltuk, hemen yazıyoruz. Koltuk 1, koltuk 2, koltuk 3 ve 4 farklı sandalye modelini yan yana dizerek satışları artırmak istiyor. Sandalye 1, sandalye 2, sandalye 3 ve sandalye 4. Arınç Bey vitrinde koltukların yan yana olmasını, koltukları hemen o zaman yan yana yapıp bağlıyoruz. Vitrinin en başında ve en sonunda sandalye olmasını istediğine göre. O zaman buraya 4 sandalyeden birini seçiyorum. İlk önce seçim yapıyorum. Sandalye 1 diyelim ama bunların içinde hepsinin gelebilme ihtimali var. Bu 4'ü o yüzden yazdık. Buraya da sandalye 3'ü seçiyorum. Çünkü sandalye 1 dışındakiler buraya gelebilir. Buraya da 3'ün birlisini seçiyorum. Böylelikle baş ve sondakilerin kesinlikle aralarında yer değiştirmeleri ve tüm durumları 4 çarpı 3 yani 12 kez olarak belirlemiş oldum. Sandalye 1 ve sandalye 3 modelimizde yer aldıktan sonra sandalye 2 ve sandalye 4 açığa düşer. Bunların kendi aralarında yer değiştirmeleri de 3 ünlem çarpı 3 ünlemdir. Çünkü niye? 3 kutu var. K1, K2, K3 de kendi aralarında yer değiştirebilir. O da 3 faktöriyel. Bu 6 idi. Şurası 72 yapar. 72 kere 6 da 432 yapar. Yani cevap Denizli. 8. sorumuz. Cemil Bey eşi ve 3 çocuğuyla birlikte sinema salonuna girdiğinde yan yana duran 7 boş koltuk ile karşılaşıyor. Hemen biz de çizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cemil Bey çocuklarına ilk 3 veya son 3 koltuğa oturmalarını söylüyor. Diyelim ki çocuk 1 buraya, çocuk 2, çocuk 3 buraya oturdu. Bir de çocuk 1 buraya, çocuk 2, çocuk 3 olsun. Çocukların kendi aralarında yer değiştirmeleri nedir? 3 faktöriyel. Burada 3 faktöriyel durum var. Kendi aralarında yer değiştirebilir. Şu anda çocukların oturduğu iki farklı durum var. Şimdi bunlar buraya otururken Cemil Bey ve eşi ise yan yana başka koltuğa oturuyor. Yan yana dediği zaman permütasyon ya da kombinasyonda zorlanabiliriz. Yan yana olan kaç durum var onu sayalım. 1, 2, 3 durum var. O zaman bunun yanına çarpı 3 diyoruz. Herhangi bir durumu seçebiliriz çünkü.
Bunun için de geçerli. 1, 2, 3 durumdan birini seçeceğiz. Çarpı 3'ü seçeceğiz. Şimdi diyelim ki bu koltuk ve bu koltuk. Cemil Bey burada, eşi burada oturabilir. Eşi burada, Cemil Bey burada oturabilir. O zaman çarpı 2 durum daha geldi. Her birinden 2 durum daha geldi. Bunu da 2 ile çarpacağız ve ikisini toplayacağız. 6 kere 3 18, 2 ile çarptım. 36 durum buradan var. 36 durum da buradan var. Bu ikisini toplarsak cevap 72 olur. Bursa. 8. sorumuz. Cemil Bey eşi ve 3 çocuğuyla birlikte sinema salonuna girdiğinde yan yana duran 7 boş koltuk ile karşılaşıyor. Hemen biz de çizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cemil Bey çocuklarına ilk 3 veya son 3 koltuğa oturmalarını söylüyor. Diyelim ki çocuk 1 buraya, çocuk 2, çocuk 3 buraya oturdu. Bir de çocuk 1 buraya, çocuk 2, çocuk 3 olsun. Çocukların kendi aralarında yer değiştirmeleri nedir? 3 faktöriyel. Burada da 3 faktöriyel durum var. Kendi aralarında yer değiştirebilir. Şu anda çocukların oturduğu iki farklı durum var. Şimdi bunlar buraya otururken Cemil Bey ve eşi ise yan yana başka koltuğa oturuyor. Yan yana dediği zaman permütasyon ya da kombinasyonda zorlanabiliriz. Yan yana olan kaç durum var onu sayalım. 1, 2, 3 durum var. O zaman bunun yanına çarpı 3 diyoruz. Herhangi bir durumu seçebiliriz çünkü. Bunun için de geçerli. 1, 2, 3 durumdan birini seçeceğiz. Çarpı 3'ü seçeceğiz. Şimdi diyelim ki bu koltuk ve bu koltuk. Cemil Bey burada, eşi burada oturabilir. Eşi burada, Cemil Bey burada oturabilir. O zaman çarpı 2 durum daha geldi. Her birinden 2 durum daha geldi. Bunu da 2 ile çarpacağız ve ikisini toplayacağız. 6 kere 3 18, 2 ile çarptım. 36 durum buradan var. 36 durum da buradan var. Bu ikisini toplarsak cevap 72 olur. Bursa. 9. soru. Aralarında Sena, Nesli ve Cemil'in bulunduğu 9 kişinin isimleri sırayla anons edilecek. Anons yapılırken Sena ve Nesli'nin isminin ard arda, Cemil'in isminin onlardan hemen sonra okunması gerekmektedir. O zaman şöyle bir şey. SNC olacak ya da NSC olacak. Sonuçta ben bu cümleden bunları anlıyorum. Yani ya SNC olacak ya da NSC olacak. Çünkü niye? Sena ile Nesli yer değiştirebilir ama Cemil yer değiştiremez. Ama üçü de bir arada. O zaman birinci model ve ikinci model. Yani çıkan cevabı 2 ile çarpacağım. Bir tane sıralama yapıp çarpı 2 yapacağım. Aynıları çünkü. 6 kişi var bunlar haricinde.
Bu isimleri böyle yazıyorum kısa olsun diye. X6. Kaç kutu var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kutu var. 7 faktöriyelle 2'yi çarpıyorum. 7 faktöriyel çarpı 2 olacak cevap. Çünkü tekrar söylüyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 faktöriyel çarpı 2 modelimiz var. Bunu da şöyle bulabiliriz seçeneklerden. 8 faktöriyel neydi? 8 çarpı 7 faktöriyeldi. Bölü 4 dersek bizim bulduğumuza çıkar cevap. Yani Denizli. Hüseyin Bey balkonunda yan yana duran 4 saksıyı her bir saksı tek renk boyayla boyanacak şekilde kırmızı, sarı ve siyah renkli boyalarla boyamaya başlıyor. Saksılardan en az 3 tanesinin aynı renkte olmasını isteyen Hüseyin Bey saksıları kaç farklı şekilde boyayabilir? Şimdi ilk önce saksıları dizelim. Saksı 1, saksı 2, saksı 3 ve saksı 4. Her bir saksı tek renk boyayla boyanacak ve kırmızı, sarı ve siyah renkli boyalarla boyamaya başlıyor. En az 3 tanesi de aynı renkte olacak diyor. Bu iki duruma yol açar. Ya üçü aynı renk olacak ya da tamamı aynı renk olacak. Tamamının aynı renk olduğu durumlar kolay sayılır. Hadi onu sayalım. Tamamı kırmızı olabilir. Tamamı sarı olabilir. Tamamı siyah olabilir. Bu durum kaç durum varmış burada? 1, 2, 3 durum varmış. Tekrar söylüyorum. Tamamı kırmızı, tamamı sarı veya tamamı siyah olabilir. Daha sonra üçü aynı, biri farklı olsun. Mesela üçü kırmızı olsun, biri siyah olsun. Bu kırmızı ve siyah renk için geçerli. Ya da üçü siyah olsun, bir tanesi kırmızı olsun. Şimdi bunlar kendi aralarında kaç farklı yer değiştirebilir? 4 ünlem bölü 3 ünlem. Yani 4 durumda 3'ü kırmızı, biri siyah. Neden böyle yaptım? Kırmızı, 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 siyah mı? Kırmızı, kırmızı, siyah, kırmızı mı? Aynı şekilde bundan da 4 tane gelir. Bununla aynı. Yani sadece kırmızı ve siyah karşılık bile 8 durum geldi. Her iki renk çeşidine de 8 renk gelecektir. O zaman şöyle, kırmızı sarı içinde 8 renk, siyah 8 durum, siyah sarı durumu içinde, siyah sarı renkler içinde 8 durumla karşı karşıya kalacağız. 24 durumda buradan oldu. 3 durumda buradan vardı. Toplam 27 farklı şekilde boyayabilir saksıları.
11. sorumuz. 1'den 11'e kadar numaralandırılmış bir ansiklopedi setinden herhangi ikisinin numarası ardışık olmayan 3 ansiklopedi kaç farklı şekilde seçilir? Şimdi buna bir örnekle başlayalım. 1'i seçelim mesela. 4'ü seçelim ve 7'yi seçelim. Bunları da seçmeyelim. Toplam kaç tane kitap seçmeyeceğiz? 8. Kaç tane seçeceğiz? 3. Seçmediklerimizin yan yana gelmesinde sıkıntı yok. Ama seçtiklerimizin yan yana gelmesinde sıkıntı var. O yüzden 8 tane seçmeyeceğimiz çarpıyı buraya yazıyorum. Bunlar kaç yuva yaratıyor her seferinde? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 yuva yaratıyor. Bu 9 yuvadan 3'ünü seçersem sorunun cevabını bulmuş olurum. Nedenini söyleyelim. Yani cevap 84. Bakınız mesela bunu seçelim, bunu seçelim, bunu seçelim. Sonra çarpı ve tikleri yan yana getirelim. Bu şu demek arkadaşlar. Birinci kitabı seçmedim. İkinci kitabı seçmedim. 3'ü seçtim. 4'ü 5'i seçmedim. 6'yı seçtim. 7'yi 8'i seçmedim. 9'u seçtim. 10'u seçmedim. 11'i seçmedim. Yani 3'ü, 6'yı ve 9'u seçtim. Yeni nerede örnek verirseniz verin. Seçtiklerinizden, yani ilk sıradan başlayarak 1 ile numaralandırın. Seçilebilecek tüm durumları bulduğunuzu anlayacaksınız. Yani cevap Denizli. 12. soru. Şekilde sandalyelerde oturan bireyler aynı anda ayağa kalkarak ya yanında bulunan bir sandalyeye ya da kendi sandalyesine tekrar oturuyor. Her bir birey tarif edilen şekilde tekrar oturarak her sandalyeyi doldurduktan sonra kaç farklı sıralama oluşabilir? Şimdi bunu şöyle bir metotla yapacağız. İlk kişi kendi yerine oturursa, ilk bir kişi olsaydı ne olurdu ona bakalım. Bir kişi olsaydı tek bir durum olurdu. Yani kalkıp kendi sandalyesine oturması gerekirdi. İki kişi olsaydı şöyle bir durum olurdu.
Yani 2 kişi ve 2 sandalye olsaydı ne olurdu? Ona bakalım. Buradaki kendi yerine oturursa bunun yukarıdaki adım kadar şanslı kalırdı. Ama bu buraya oturursa bu da buraya oturmak zorunda. O yüzden buradan kaç farklı oturma olurdu? 2 tane oturma düzeni olabilirdi. Yerlerine otururlar ya da çapraz otururlar. 3 kişi de sorunun kilidi çözülecek. 3 tane sandalye çizelim. Şimdi buradaki insan kendi yerine oturursa ikisinin oturuşları bir üst adımdaki kadar. Ama bu insan buraya oturursa bu buraya oturmamalı. Çünkü bu sandalye boş kalır. Bu buraya oturmak zorunda olduğu için bu da tek sandalye durumu. Yani bir önceki adım. Demek ki her adım kendinden önceki iki adımın toplamı kadar olacaktır. 3 kişi de böyle. Geldik 4 kişiye. 4 kişi de 3 artı 2 5 durum olacak. 5 kişi de 5 kişi olsaydı 3 artı 5 8 durum olacaktı. 6 kişi de kendinden önceki 2 durum 5 artı 8 13 durum olacaktı. 7 kişi de ise kendinden önceki 2 durumun toplamı 21 durum olacaktı. Yani cevap Denizli. Şu ben 4 kişi durumunu da anlatayım yine çizerek. 4 tane sandalye yapalım. Şimdi bu kendi yerine oturursa 3 sandalyeye 3 kişi kaç farklı sorusuna dönüşür? Yani 3 durum. Ama bu yanındaki sandalyeye oturursa bu boş kalmaması için buraya oturacak ya, o zaman 2 sandalyeli durum. Yani bir üstteki adım geliyor. O yüzden 3 artı 2 durumdan 4 kişilik durumda toplam 5 farklı oturum düzeni oluşturulur. Bunun cevabı da 21. Bu çok ünlü ve zor bir sorudur. Videoyu başa alıp tekrar tekrar yavaşça kendimiz düşünelim. Fibonacci serisiyle çözdük soruyu bu arada.